Arkadaşlar tekrar merhaba. Burası Candan Mühendislik Otogaz Montaj Servisi. Türkiye'nin en çok montaj yapan ve en çok tercih edilen otogaz montaj servisi. Arkadaşlar aracımız Skoda Yeti bir nokta iki T S I motorlu Skoda Yeti aracımızın sahibi Muammer Bey ile beraberiz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sağdan devam Muammer Bey. Arkadaşlar aracımız iki bin on beş model yüz on beygir bir nokta iki direkt enjeksiyonlu T S I motor Skoda Yeti. Aracımızda arkadaşlar Lovato tercih ettik. Lovato E X R cihazı tercih edildi. Motor kodu arkadaşlar itibariyle Lovato E X R uygundu. Çok isabetli bir tercih oldu. Çünkü e, biliyorsunuz bu araçlarda arkadaşlar gazın yanında bir miktar benzin tüketimi söz konusu. Lovato E X R cihazı da e, bu noktada e, en az benzin tüketen sistemlerin başında geliyor. Bu da şu demek, benzin tasarruf oranı, e, yani gaz tasarruf oranı benzine göre yüzde kırk mertebelerini buluyor ortalaması. Çünkü benzin tüketimi çok az. Nasıl Muammer Bey durum?
Ya şu an bir performans kaybı görmedim, hissetmedim yani.
Performans kaybı yok. Arkadaşlar bu araçlarda e, montaj çok önemli. E, montajdan sonraki ayar kısmında montaj servisine, ustaya bir ustalık hüneri bırakmamış Lovato. Çünkü paket program halinde bize e, gönderdiği hazır e, test edilmiş, argesi yapılmış programı biz araca atıyoruz. Genelde bu testlerimizde herhangi bir e, sorun, sıkıntı ve e, performans kaybı olmaz, yaşanmaz. Ama biz hem araçla ilgili bilgi verelim, hem son kontrollerimizi yolda yapalım diye e, yola çıkıyoruz. Sağdan devam Muammer Bey. Benzinden ne yakıyordu araç?
Ee, şehirler arası otuz otuz iki kuruş civarında.
Şehir içi.
Şehir içi otuz beş kırk kuruş arasında değişiyordu.
Yol bilgisayarında ne gösteriyor abi yol bilgisayarındaki rakam?
Şu an
Şu anda mesela son yüz kilometrelik e, ölçüm.
evet, şu an bakalım son yüz kilometre e, yirmi üç nokta altı görünüyor ama
Şöyle bakalım.
sekiz nokta iki.
Heh, sekiz nokta iki.
Evet.
Yok, o anlık abi.
Pardon.
O anlık gösterge. Ee,
Evet, yirmi iki gösteriyor şu an.
şimdi tabii yirmi iki gösteriyor. O da yanıltıcı bir e, rakam şu an için.
Yok, normalde tabii böyle bir rakam yok da şu an testte.
Yani bu araçlarda abi tahmin ediyorum yine on litre civarında şehir içinde e, olduğunu düşünüyorum.
Evet evet on litre civarında, evet.
E, o da dikkatli kullanıldığı takdirde. Ben az önce test ettiğim gibi kullanırsan on iki, on üç, on beşe bulur. Ben çünkü biraz basarak kullandım.
Yok, ben genelde şey sakin kullanıyorum.
Ama sizin kullanımınızda ya çok e, şey nazik ve çok yumuşak kullanıyorsunuz. Eğer normalde de böyle kullanıyorsan Muammer Bey, değil mi?
Yok, genelde hep böyleyimdir. Hatta bazen eleştirirler çok yumuşak kullanıyorsun falan diye.
<laughs> O zaman abi senin az yakıyor olman normal. Yani e, garipsemedim. Ama e, güzel bir noktaya inecek yakıtın. E, bence çok memnun kalacaksın yakıtından. Sorunsuzluk anlamında seni çok memnun edecek bu arada.
Ne tarafa gidelim?
E, soldan devam abi. Arkadaşlar aracımız yüz on beygir. Skoda Yeti. Abi bu dönecek. E, yüz on beygirlik bir nokta iki T S I motora sahip yeni teknoloji bir motor arkadaşlar. bir nokta iki motorlar bizim Candan Mühendislik olarak montajını yeni yapmaya başladığımız, daha üç beş montajı ancak yapmışızdır araçlar. Ama e, bir dört T S I'den ciddi miktarlarda montaj yaptık. Şimdi de artık sıra bir iki T S I montajlarına geldi. Nasıl Muammer Bey?
E, Yani şu an
Soldan içeri. Çekiş gidiş herhalde bir fark göremezsin muhtemelen.
yok, şu an hissetmedim öyle bir şey.
Soldan içeri gireceğiz abi. Arkadaşlar e, montaj süresi olarak bu araçlarda e, dört saat sürdü montajımız. dört saatin sonunda araç test etmeye ve teslime hazır halde şu anda. Ben ek bilgi olarak e, bir iki ilave yapmak istiyorum. E, arkadaşlar biliyorsunuz gazla giderken benzin tüketimi söz konusu. Dolayısıyla araçta benzinin mutlaka bulunması gerekiyor. Bulunmazsa şayet aracın gitmeyeceğini, git, e, gitmeyeceğini bilin. Mutlaka benzin araçta olacak. Bu kesin. Dolayısıyla arıza e, benzin lambası yandığında ben özellikle benzin alınmasını e, öneriyorum müşterilerimize. Montajdan sonraki ilk iki üç gün arkadaşlar aracın sahibinden aracı kontrol etmesini, suyunu kontrol etmesini rica ediyoruz, istiyoruz. Herhangi bir kaçak, su kaçağı olup olmaması konusunda bir su seviyesinin kontrol etmesini bekliyoruz.
Dediğim gibi bu araçlarda benzin tüketimi olduğu için e, yakıt hesaplaması şöyle yapılıyor arkadaşlar. Gaz, tüketilen gaz miktarı artı tüketilen benzin miktarı bölü kilometre olarak hesaplanıyor. Çünkü sadece e, gaz e, yakmadığı için araba benzinle katmamız gerekiyor. Bu ölçümü e, iki üç depo e, iki üç defa bunu ölçtükten sonra daha ölçmemize bence gerek kalmaz. Çünkü stabil bir yakıt, direkt abi sağdan devam. Stabil bir yakıt e, tüketimi söz konusu. Ölçümünüzü bir kere yapın, yakıtını tespit edin. Ondan sonra daha ölçmenize ihtiyaç kalmaz. Yine diğer sistemlerde olduğu gibi her on binde bir aracın periyodik gaz kontrol ve bakımları var. Bunu da hatırlatmış olalım. Şimdi direkt devam edeceğiz abi.
Peki mi devam?
Evet. <coughs> Şimdi de bir rampa testini yapacağız. Rampa çıkışını. Muammer Bey, bizi nasıl buldun? Nasıl ulaştın bize? Nereden tespit ettin?
İnternette forumlardan araştırdım.
Forumlardaki yazılarımızı takip ettin.
Evet.
Evet abi. Orada tabii ciddi bir e, bilgi birikimimizi aktardığımız bir platform bizim için. Face'ten, YouTube'dan bunlar da etkili oldu mu? Soldan içeri abi.
Ee, yani Face, Face'te de gördüm evet sayfanı da daha çok forumları okudum. Donanım haberde şey yapıyoruz yani.
Gir abi. Soldan içeri. Donanım Haber'de evet yazılarımız var.
Evet. Başka şeyler de gördüm şey.
O zaman abi çekiş, gidiş, performans benzinin aynı diyebilir miyiz?
Ya şu an dediğim gibi bir fark hissetmedim.
Çok güzel. O zaman artık geri kalıyor yakıtı ölçmemiz ve hesaplamamız.
Daha da
İnşallah onda da güzel bir sonuç e, alacağız. E, biz Muammer Bey size keyifli sürüşler, bol kazançlı sürüşler diliyoruz.
teşekkür ederim.
Bizi tercih ettiğin için çok teşekkür ediyoruz ve etrafına, eşine, dostuna tavsiye etmeni bekliyoruz.
Ben de size evet tabii ki.
Biz de arkadaşlar buradan e, bu videoyu izle direkt abi. Bu videoyu izleyen arkadaşlara otogazdan tanışmalarını, bunun için bize sorular sormalarını, kafalarında merak ettikleri soruları mutlaka bizim bilgi birikimimizden, tecrübemizden faydalanmaları açısından sormalarını bekliyoruz. Otogazın kazançlı sürüşün keyfini çıkartmalarını istiyoruz herkesin. Herkese iyi günler diliyoruz.